Neredeyiz biz? İlk görev. Ne? İşte ödül burada. Masanın üzerinde duracak. Merhaba. Vay be, ne kadar tatlı. Vay canına, ona ihtiyacım var. Ne kadar sevimli. Bu bir şişe kola ve ben burada bırakacağım onu. İşte ulaşın. Daha hızlı olmalıyım. Hayır, ben daha hızlıyım. Hayır, git buradan, ben geçtim. Ne kadar komik bir şapkam var. Yetişmeyeceksin, hey. Önce ben, önce ben yetişeceğim. Hayır, olamaz. İşe yaradı. Peki şimdi ne olacak? Onu bana ver. Şimdi onu açacağım. İşte böyle. Aa, hayır. Tutamıyorum. Ay, pantolonum. Ne oldu bana ve kablolar? Aa! Ops, sanırım her şey bitti. Ne oldu? Zavallı kız. Emma nasıl geçti? Benim de neşeli ışıklarım var ama. Ne? Pekala, hemen çıkıp ödülü almam gerekiyor. Ah, nihayet, yaşasın. Ben özgürüm, kaçabilirim. Hey, beni bekle. Ben de istiyorum. Ah! İşte yine işe yaramadı. Uyumam gerekiyor. Ödülümü alacak, hayır. Evet, ben aldım, kazandım. Süper, tebrikler. Ay, işte burada, al şunu. Teşekkürler. Tamam, bir sonraki meydan okuma. Ödül böyle olacak. Orada ne var? Bu tüm durumlar için süper bir makyaj setidir. Burada her şey var. Farlar, parıltılar, her şey. Gözlerime inanmıyorum. Çok güzel. Şuradaki masanın üzerinde ipleri çıkarmak için bir alet var. Hadi bakalım. Bu çantaya ihtiyacım var. Onun hayalini kurdum. Benim de ihtiyacım var. Ya neyinize ya, ben burada oturacağım. Biraz daha ve ben oradayım. Hey, yolumda durma. Ya sen ne yapıyorsun? Benim de ona ihtiyacım var. Ah, bu benim hayalim. O yüzden çekil yolumdan. Neler oluyor? Sıkıştım. Ah, teşekkürler. Beni çözdün. Ben bir şey buldum. Şimdi onu alacağım ve bu ipleri keseceğim. Tamam, şimdi kendimi açacağım. İşe yaramayacak. Bu ne bu arada? Sanırım telefonum çalıyor. Tamam. İşte burada. Evet, gerçekten. Ah, önemli bir meydan okuma var ya. Burada cevap veremem. Nasıl çıktı oradan anlamıyorum. Gördün mü? Evet. Tamam, neredeyse çözüldüm. Kaçmam gerekiyor. Önce ben. Hayır ben. Hayır. Aha, sorun ne? Ben mi kazandım? Hayır. Görünüşe göre evet. İşte böyle, tebrikler. Düğmeye sen bastın. Bu senin ödülün. <laughs> Süper, teşekkürler.
Ellerim zincirler içinde, ne yapacağım? Benimkiler de, seninkiler de mi? Hayır, benim de ellerim kelepçede. İşte böyle. Artık benden hiçbir yere kaçamayacaksınız. Sıradaki ödül. Kinder Sürpriz. Ne kadar lezzetliler. Ya ne kadar var, bir sürü. Onları çok yemek istiyorum. Bu lezzetli şeyleri almalıyız. Çok tatlılar. Kelepçeleri bununla açmalısınız. Onu buraya koyacağım. Hadi bakalım. Tamam. Önce ben olacağım. Şimdi her şeyi atlatacağım. Aa, ama... Hayır, o benim olacak. Yaşasın. Bir şansım daha var. Kinderleri vermeyeceğim. Güle güle kızlar. Evet, çok az kaldı ve ben başardım bunu. İşte bu, o benim. Ay, çok acıttı. Bunu ben alacağım. Şimdi bu torpille açacağım kendimi. Ay, işe yaramıyor. İşte böyle, daha yakın. Hazır. Hayır, olamaz. Başardım. Onu buraya ver. Pekala. İkinciyi de açtım. İşte bu. Nasıl? Evet, zafer benim. Ödül nerede? Lütfen bana yardım et. Of, tamam, al işte. Aa, tırnak törpüsü. Tam gereken. İşte bu ödül benim. Tebrikler, aç şunu. Vay be, hepsi benim. Burada kaç tane var? Sayalım. Önce ben ulaşacağım. Evet, işe yaradı. Şimdi kelepçeleri açacağım. İşte bu. Özgürlük, koşuyorum. Hepsi bitti. Of, yetişmedim ben. Yani ip sıkıca bağlandı. Sıradaki meydan okuma. İşte kazanan için bu ödül Süper Blaster. Vay be, onu istiyorum. Aha, evet, tam gereken. Ona ihtiyacım var. Ama bunun için, bu ipi çözmek için buna ihtiyacınız olacak ve onu koydum masanın üzerine. Başlayın. Tamamdır. Tamam. Bu sefer ilk ben olacağım. Kazanmak istiyorum. Ne kadar hızlı atlıyor ya. Hayır. Şimdi oraya gideceğim. Çok uzaktalar. Bundan nasıl kurtulacağım? Aa, işte bir fikrim var sanırım. Çok iyi bir şey. İşte böyle. Ben harikayım. Şimdi sadece biraz kaldı. Zıplıyorum. Ve herkesten daha hızlıyım. İşte bu benim olacak. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Evet, işte buradayım. <laughs> Ver şunu bana. <laughs> Aa, aldı benden onu. Onu geri ver. Şimdi başaracağım. Ver şunu bana diyorum. O benim çubuğum. Hadi ver. Biraz daha, biraz daha. Şimdi elim. Evet, işe yaradı. İşte böyle bir kez daha. Şimdi her şeyi çözeceğim. İpi çıkardım.
İşte bu. Ve ayaklarımdan da yaşasın, ben özgürüm. Pekala, blaster nerede? İşte bu, tuzaktan çıktım. Hadi bakalım. Dur, eller yukarı. Aa, hayır hayır, ateş etme lütfen, korkuyorum. Şarj ediyorum, evet. Hadi korkun benden. Hayır yapma, geri çekilin. Peter, sen başlıyorsun.
Benim için sakıncası yok. İşte bir tane patlamış mısır aldım. Bu çok üzücü. Kesin gülmeyi. Size ne olduğuna baksanız iyi olur.
Küçük bir kovan var. Fena değil. Geriye sadece sen kaldın Vivian. Çok fazla patlamış mısır var. Kocaman bir dağ resmen. Ben böyle bir şey görmedim. Patlamış mısırıma bakmayı bırakın. Kendinizde olanı yiyin.
Korkarım bunu çok çabuk halledeceğiz. Ama bu zevki almanı engelleyemez. Her anın tadını çıkarmak gerekiyor.
Ne yapıyorsun Peter?
Size görgü kurallarının ne olduğunu gösteriyorum. Onlara pek tanıştığınızı biliyorum. Öyleyse izleyin ve öğrenin. Çatal ve bıçağa ihtiyacım olacak. Harika. Onların yardımıyla patlamış mısırı birkaç parçaya dikkatlice ayırabilirim. Oh, ne lezzetli bir şey. Muhteşem resmen.
Biraz acele edebilir misin lütfen?
Tamam, işim bitti. Beni bu kadar acele ettirmemeliydin. Özür dilerim. Gaz işte.
Davranışları nereye kayboldu? Iy, ben senin gibi değilim. Tüm bu saçmalıklara ihtiyacım yok. Sadece lezzetli patlamış mısırı alıp yiyeceğim. Tanrım, çıtır çıtır. Çok taze olduğu kesin. Sadece iyi bir film eksik. Hacını her şeyi yedim mi? Bu kadar çabuk mu? Fark etmedim bile. Sadece bir tane kaldı. Onu bitirme zamanı.
Bu benim şansım. Onu kaçıramam.
Ne yaptın Peter? Bu hiç adil değil. O benim patlamış mısırım.
Kendimi tutamadım. O bana çok yakındı. Hadi Vivian, şimdi sen.
Nefis. Ne kadar şanslıyım. Bunu hayal bile edemezdim. Hemen ellerinizi yemeğimden çekin.
Parmağımı ısırdı. Ne korkunç bir şey. Şimdi hepsi kırmızı.
Bence çabalarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde patlamış mısır alamayız. Elektrikli süpürgeyi alıp alabildiğince yakınlaşalım.
Aç şunu Mary, ben hazırım. Süreç devam ediyor. Her şey yolunda. Yakında tüm patlamış mısırlarımızı alacağız. Mısır da hoşuma gitti. Kötü planları uygulamaya bayılırım.
Patlamış mısırın nereye gittiğini anlamıyorum. Peter, elektrikli süpürgeyi hemen kapat. Bu haksızlık. Patlamış mısır mı çaldınız?
Vivian, senin çılgınlığına başım ağrıyor zaten. Patlamış mısırını al.
Harika. Onu oyundan çıkardık. Artık kimse bizi rahatsız edemeyecek. Daha çabuk denemeliyiz.
Harika, çok lezzetli. Boşuna uğraşmadık.
Bu sefer önce tabağı açmaya hazırım. Vay canına, bir paket sakız. Harika, ben onu çok seviyorum. Ertelemeye gerek yok. Onu bu arada ve şimdi yemek istiyorum. Aynı anda birkaç sakız, harika. Bu benim için oldukça iyi. Harika, şanslısın. Aynen.
Acele etme Vivian. Önce onları açmalıyız.
Vay canına, böyle bir şey beklemiyordum. Burada çok fazla sakız var. Hepsi tatlı. Onlara ne kadar ustaca başa çıkıyorsun ama onları açmak için henüz çok erken. Üzgünüm. Peter'in porsiyonunu kontrol etmediğimi tamamen unutmuşum. Ama ben gerçekten çok iyiyim.
Şimdi bakalım bende ne var? Vay canına, bunun hepsi kapağın altına nasıl sığdı? Aklımı kaçıracağım. Harika bir şey. Hangi tarafta baksan sadece harika. Gereksiz olan her şeyden kurtulmamız gerekiyor. Sadece ambalajları üfürdüm. İşte böyle, bu kolaydı.
Ben nasıl denemek istiyorum?
Ellerini çek. Kimseyle paylaşmayacağım.
Aç gözlü. Küstüm. Otur ve sakızlarımı yememi bekle. Ne kadar yumuşaklar, harika. Bir yere acele etmeyeceğim. Büyük bir balon şişirmeye çalışacağım. Bu ne olacak acaba?
Şimdiye kadar pek iyi gitmiyor.
Sakızda bir sorun var. Hiç şişmiyor. Ama yapabileceğim bir şey buldum. Pompaya ihtiyacım var. İşe yaradı. Bakın, bu tamamen farklı bir konu. Planım işe yarıyor.
Ne kadar güzel bir balon. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve onu kendime saklayacağım. Çok havalı görünüyor.
Keşke Vivian topu olsaydı bende. Ama kesinlikle bana vermek istemeyecek. O zaman müdahale etmek zorunda kalacağım. Önemli olan iyi nişan almak. Hayır, bu benim topumdu. Neden patladı? Üzgünüm Vivian, biraz eğlenmek istedim. Komik bir şey yok. Keşke sakızını yeseydin. Bunu hemen şimdi yapacağım. Çok lezzetli, duramıyorum. Balonları şişirme zamanı. Bu sadece başlangıç. Biraz ısınmam gerekiyor.
Bak Vivian bunu nasıl yaptı?
Müdahale etme sırası bende. Mary, hiçbir şeyi unutmadım. Topa karşı top. Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Neden yüzüm sakıza kaplı? Bence bu renk sana çok yakışıyor. Hayır, sakızım. O şımarık ve onunla birlikte kaşlarım da mahvoldu. Ne korkunç bir şey. Onları hemen geri yapıştırmam gerekiyor.
Çok kötü görünüyor.
Oh, başardım. Eski takdirde geri aldım. Peter, senin sıran.
Ben bu anı bekliyordum. Ellerim sakıza doğru uzanıyor ve onları tutamıyorum. Evet, neden peki? Çünkü bunların hepsi benim. Vay canına, o kadar çok sakız var ki ağzıma zar zor sığıyor.
Korkarım bu kötü şekilde bitebilir.
Sürüklenme Vivian, her şey kontrol altında. Bak ne kadar büyük bir balonum var.
Kes şunu Peter, yeter. Balon patlayacak şimdi. Saklanıyoruz Vivian.
Haklıydın. Gerçek bir patlama oldu.
Kalkmama yardım edin. Sıkıştım.
Örümcek ağına karışmış bir örümceğe benziyorsun.
Şimdi ilk ben varım. Vay canına, sütlü kurabiye. Ama neden bu kadar az? Burada sadece bir kurabiye var. Vivian sen aç.
Daha büyük porsiyonum var, süper. Bu beni çok sevindirdi. Sütlü kurabiyelere bayılırım.
Yani Mary'nin de bir porsiyonu var o zaman. Kapağı hemen kaldır.
Bir kere de 100 tane kurabiye ve büyük bir bardak süt var.
Yerinde olmak isterdim Mary ama küçüklerden memnun kalmamız gerekecek. Kurabiyeleri sütle yıkayacağım. Sanırım buna bayılacağım. Çok lezzetli görünüyor. Evet, harika. Hayal kırıklığına uğramadım. Yine süt banyosu yapma zamanı. Hayır, kurabiyeyi düşürdüm.
Belki de hala onu alabilirsin.
Korkarım başaramayacağım.
Bazen çok gergin oluyorsun Peter. Neyin peşindesin?
Tüm sütü içeceğim ve kurabiyeme ulaşacağım.
Süt bıyığın var.
Vay canına, çok lezzetliler, harika.
Peter sen çok komiksin.
İltifat ettiğin için teşekkürler Vivian. Kurabiyenle uğraşma zamanı.
Aman tanrım, içinde ne kadar fazla dolgu var, bu gerçek bir zevk. Şimdi biraz süt ekleyeceğim. Ben de kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Lanet olsun. Yine de belki daha iyi. Bakın sütüm nasıl oldu. Çikolatalı smoothie'ye benziyor.
Ne yapıyorsun Vivian?
Dünyadaki en lezzetli içeceği hazırlıyorum. Tüm bileşenler bir araya getirilirken iyice onu çalkalamak gerekiyor.
Vay canına, harika bir icat. Aferin sana.
Şimdi bakalım ne oldu. Güzel bardağa bir kokteyl dökmem gerekiyor. Bu işe yarayacak. Çok çikolatalı görünüyor. Hoşuma gitti. Bir pipet ve bir kokteyl şemsiyesi ekleyeceğim. Bu beklendiğimden daha da güzel. İnanılmaz bir tat.
Süper, seni kıskanıyorum.
Anladım, bu gereksiz şeyler. Bunlar gerekmiyor. Önemli olan tadı. Ve şu an tam anlamıyla zevk almak istiyorum. Şimdi sen Mary. Hazırım ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Burada çok fazla kurabiye var. Sanırım birkaç tane deneyeceğim.
Ne kadar lezzetli. Biz de deneyebilir miyiz?
Hayal bile etmeyin. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Hayır. Hepsini düşürdüm. Senin de hak ettiğin bu, senin suçun.
Sanırım sütüme düştü.
Öyleyse henüz hepsi kaybolmadı.
Şimdi sıra bizde Vivian. Mary'e ders verme zamanı.
Ne yapıyorsunuz? Durun. Sizin yüzünüzden sırılsıklam oldum.
Vay canına, burada çok fazla Twix var.
Çok mu? Şanslısınız ama bende sadece bir tane çikolata var.
Hey, ambalaja dikkat et.
Bana bağırma. Yoksa şimdi seni nasıl testereyle keseceğim.
Yapma, yardım edin.
Tamam tamam, bağırmayın. O sizin için değil, benim çikolatam için. Daha doğrusu iki çikolata için. Twix'e iki çubuk olduğunu unutmuşum.
Unuttun mu? Çikolatanın kesildiğinde her yöne uçtuğunu unutmadın mı?
Azarlamak yerine benim için sevinebilirdiniz. Zaten bir çikolatam var. Sizde ama bir sürü. Eğer bitirdiysen şimdi benim tatlılara başlama zamanım geldi. Önce ambalajlardan kurtulmamız gerekiyor. Tüm ambalajlar dedim. Şimdi yiyebilirim. Twix'leri çok severim. Her zaman lezzetliler. Özellikle de o kadar çoksa. Bir fikrim var. Eğer onları sütün içine batırabilirsem neden kuru kuru yiyorum?
Dalga mı geçiyorsunuz? Neden her şey bana uçuyor?
Mızıldanma. Normal sütün hızla çikolataya dönüştüğüne bir baksana. Daha önce hiç böyle bir şey görmediğine eminim. Hem lezzetli yiyebilir hem de lezzetli içebilirsiniz.
Görüyorum ki neredeyse bitirdin. Öyleyse şimdi ben de çikolata yiyebilirim. Geriye kalan tek şey ambalajları uçurmak. Nasıl peki? Bunun harika olduğunu söylesenize. Aynen ama hepsi bu değil. Önemli bir inşaat işi başlatma zamanı. Tüm bu çikolatalar çok güçlü ve lezzetlidir. Ve her şeyi birbirine yapıştırmak için Nutella alacağım. Çikolatanın tadını da tamamlayacak ve mükemmel bir şekilde yapışacak. Hadi bakalım.
Wow. İşte bu.
Sadece ne yaptığıma bir bakın. Bu dünyanın ilk çikolata külesi. Zaten bulutlara ulaşıyor. Merdivenler olmadan hiçbir şekilde bitiremem. Benden böyle muhteşem bir inşaatçının çıkacağını bilmiyordum.
Bunun bizim şansımız olduğunu farkında mısın?
Tabii ki anlıyorum. Peki ne bekliyoruz? Garip, neden her şey titriyor? Ay! Yardım edin!
Umarım hayattadır.
Buna nasıl cüret edersiniz? Bunlar benim çikolatalarımdı. İyi ki kaskım var. Beni o kurtardı.
Bu ne ya? Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir gözüm var. Onu da deldim.
Gerçekten şanslısın.
Eğer gülürsen seni bulaştırırım. Unutma, göz çok yapışkandır. Nasıl peki, beğendin mi?
Yeter.
Zamanımı sana harcamayacağım.
Ye sen. Ben şimdilik çok ama çok komik bir şaka yapacağım. Sade ketçapa ihtiyacım var. Sanırım yutacak. Jolie'ye bak, şimdi gözümü çıkaracağım.
Ne?
Göz gerçek.
Onu benden uzak tut hemen. Bu ne?
Sanırım boğuluyor. Hemen sırtına vurmalıyız. O zaman her şey yoluna girecek.
Bu çikolatanın topları ne kadar lezzetli. Çok seviyorum. Ne? Bu göz nereden? Korkunç.
Görünüşe göre göz gerçeğe benziyor.
Tabii benziyor. Bir fark, gözün çok daha lezzetli olması ve içinde lezzetli bir dolgu var. Dolgu mu? O zaman bana bakın. Şimdi bu marmelatı yeme sırası bende. Bir şey eksik. Birkaç göz daha.
Hayır, benimkine dokunamazsın. Siz olmadan da onunla başa çıkabilirim.
En azından bir tane ver. Arkadaşımızsın ama bizimle paylaş.
Paylaşacak bir şeyim yok. Hepsini bitirdim. Bakın boş. Bu ne? Neden bu kadar iyi görebiliyorum?
Hepsi açgözlülüğün yüzünden kesinlikle. Ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Neden her zaman bu kadar az var bende?
Çok fazla cipsimiz var.
Bir çips parçası ve onu kaldıramazsınız bile. O kadar küçük ki.
Neden masanın altına tırmandı?
Kaplumbağa deden. Onu bir şekilde yemem gerekiyor. Sanırım Cımbız bana yardım edebilir. Siz de gülmek yerine yeseniz iyi olurdu.
Kolay. Paketimi çabucak yiyeceğim. Açtığımda tabii. Ne oldu be? Neden bu kadar sıkı?
Ha, Peter zayıf. Tıpkı kız gibi.
Ben kız değilim. Aslında cipsleri açmanın daha iyi bir yolu var. Sadece paketi kesmemiz gerekiyor. Size söylemiştim. Ellerimi de kirletmemek için cipsler kendi ağzıma uçsunlar. Bu çok lezzetli.
Wow!
Ay.
Evet, belki sıradan bir paket cipse yaralanabileceğini düşünmemiştim. Benim de kendi lezzetli yemeklerimi yeme zamanı.
Ne kadar lezzetli. Enfes olmuş. Ay acıtıyor. Sen incidin ama benim için tadı güzel. Çok lezzetli.
İyiyim. Yoksa değil miyim?
Bu cipsler ne kadar güzel. Duramıyorum. Bu mümkün değil. Çok leziz. Çok. Dikkat et, ateş ediyor.
İyi, bana bir kask verebilirdin.
Burada bir kaska gerek yok. Bu aç gözünün tüm cipslerini kırmamız gerekiyor.
Vay canına, ne kadar iyisin. Tam isabet.
O neydi? Çıkmama yardım edin. Ay, brokoli olmasın.
Brokoli mi? Ama neden sadece bir çeşit tohumum var?
Okay.
Tadı pek iyi değil.
Onu büyütmek gerek. O zaman ondan niye büyüyeceğini öğreneceğim.
Kazmayı bırak.
Kes şunu. Tüm toprak bize uçuyor. Ay, bilerek yapmadım. Ağzın toprak içinde. Alınmayın. Ben sadece bebeğime bir delik açıyordum. O büyürken hadi brokolinizi yiyin.
Görünüşe göre artık benim sıram. Ama sorun şu ki brokoliden nefret ediyorum. Ağzımda onun iğrenç tadı kaldı. Ben daha kötü hiçbir şey denemedim. Bu pisliği acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor.
O sıvı. Onu buraya ver, sulayacağım. Bakın büyüyor. Senin kola çiçeğimin büyümesine yardım etti.
Yardımcı mı oldu? Aslında artık onu yemelisin. Ve bu çiçek değil, bu brokoli.
Yemek mi? Ama onu çok uzun zamandır büyüttüm. Umarım en azından lezzetlidir. Hayır, görünüşe göre kötü bir bahçıvanım. Brokoli berbat. Yemesi imkansız.
Ayrıca yüzünü de toprakla kirlettin.
Gülmeyi bırak Julie, geriye sen sadece kaldın. Ben mi? Ama o kadar büyük ki. Onu yiyemem. Tabii bir fikrim var. Bakın orada gökyüzünde bir gemi uçuyor.
Nerede?
Saflar, siz izliyorsunuz. Ben de bu pislikten kurtulayım.
Öyle mi? Yani bizi kandırmaya mı karar verdin? Burada özel bir kasem var.
Ay çok kötü. Bakın her şeyi yedim. Korkunçtu.
Senin için korkunç şimdi olacak. Attığın her şey burada. Bana teşekkür et, yakaladım.
Bunu o kadar çok yemek istemedim ki. Ama görünüşe göre mecburum.
Skittles. Harika. Ama daha fazlasını istiyorum. Aa, Julia'nın yine de en azı var.
Sadece az değil. Bende sadece bir tane şeker var ama erken seviniyorsunuz. Zaten daha hiç bir planım var. Onu nasıl büyüteceğim? Bunun için en sıradan iPhone'a ihtiyacım var. Sadece kamerada şekere yaklaşmamız gerekiyor. Süper. Şimdi daha büyük ve kesinlikle daha lezzetli. Evet, bu inanılmaz resmen. Çok heyecanlıyım. Peter, şimdi senin sıran.
Seve seve. Bakın şimdi tüm şekerleri ağzımla yakalayacağım. Hiç böyle bir şey gördünüz mü? Ay, biraz ıskaladım.
Biraz mı? Neredeyse hiçbir şey yakalayamadın. Pekala, herkes seni unuttu. Şimdi yemek yiyeceğim.
Senden bir şeker alabilir miyim? Sanırım sarı olanı.
Tabii ki hayır. Yapamazsın. Bunlar benim. En zor kısmı kaldı. Hangi rengi seçeceğim? Önce hangi şekerleri yiyeceğim? Sanırım burada yardımına ihtiyacım var.
Wow.
Hangi rengi alacağım onu o yiyeceğim.
Wow.
Ve ben yeşille başlayacağım.
Wow.
Bu arada bu benim en sevdiğim renk. Bu yüzden şanslıyım. Sonra her şeyi yemeye devam edeceğim. Bu şekerler çok lezzetli.
O zaman kapsülü alacağım. Ne var orada? Vay canına, parlıyor. Vay be, bakın ne kadar büyük bir şeker var. Çok lezzetli. Vay be. İçeride de bir sürü şeker var. Burada ömür boyu yetecek kadar var.
Ben de istiyorum ama gitti. Paylaşsana sen.
Tabii paylaşacağım. Ellerinizi açın. Ben açgözlü değilim. Herkese yetecek kadar var.
Teşekkürler Peter.